Venezuela'da devlet başkanlığı seçimleri için oylamalar başladı. Ülkeyi on dört yıldır idare eden Sosyalist Devlet Başkanı Hugo Chavez, kamuoyu araştırmalarında hala önde görünmesine rağmen rakibi Henrique Capriles'le arasındaki fark seçime doğru kapanmıştı. Bu yüzden Chavez yanlıları ve Capriles etrafında toplanan muhalif kanat son ana kadar kampanyalarını sürdürdü.
Que todos tengamos conciencia bien, que el Espíritu Santo nos ilumine a todos porque vamos a votar por Venezuela.
Hepimiz sağduyulu olmalı ve oy kullanmalıyız. Tabii ki kutsal ruhun yolumuzu aydınlatmasını istemeliyiz çünkü hepimiz Venezuela için oy kullanıyoruz. Amerika ve kapitalizmi eleştiren söylemleri sayesinde Chavez ülkedeki fakir kesim ve Amerika karşıtı diğer hükümetler arasında oldukça popüler. Geçtiğimiz yıl kanser tedavisi gören elli sekiz yaşındaki lider meydanlara güçlü bir dönüş yaptı. Fakat Chavez'in kampanya esnasındaki performansı kırk yaşındaki genç rakibinin gölgesinde kaldı. Seçimlerde uluslararası resmi gözlemci bulunmuyor. Bu nedenle adayların oy oranlarının birbirine yakın gelmesi halinde büyük tartışmaların çıkabileceği yorumları yapılıyor.